İkinci bölüm okuduğum 31. kitabım. Kitabın adı Rüyamın Şirin'in Rüyaları. Hikayeyi ben yazdım. Başlığını Hayvan Sevgisi Çok Güzel koyardım. Bu kitabı 20 Şubat 2023 tarihinde okudum. Hikaye bir bahçede, evde ve bir ormanda geçiyor. Hikayede ki yaşanılan geçen alanlar, yani hikaye sabah <laughs> yaşanıyor. Hikayede ben hayvanlara iyi davranacağımızı öğrendim. Hikayedeki yaşanan olay şudur. Bir gün Şirin uyuyormuş. Uyandıktan sonra hemen annesinden izin alıp parka çıkmış. Çıktıktan sonra minik bir salyangoz görmüş. Çok tiksinmiş. Ay çok kötü demiş. Ondan sonra ise salyangoza küçük küçük şeyler yapmış. Annesi demiş ki, kızım ne yapıyorsun? Bırak hayvancağızı gitsin demiş. Şirin de ama anne ya çok tiksiniyorum demiş. Annesi de demiş ki, kızım boş ver gider o şimdi. Hayvanlara iyi davranmalıyız demiş. Şirin de of tamam anne ya demiş. Ondan sonra bir anda salıncakta sallanırken kendini bulmuş. Ama sonra uyuyakalmış. Uyuyakaldıktan sonra da rüyasında neler neler görmüş. Fırtınaya kapılmış, döne döne dönmüş. Döndükten sonra yanında minik salyangozunu görmüş. Ay çok tiksiniyormuş. Sonra bir anda ormanda hop kaybolmuş. O yüzden yolunu bulamadığı için de ağlamış. Nasıl annemlere gideceğim? Ponçi'yi de çok özledim zaten demiş. Sonra kocaman dev bir salyangoz görmüş. Merhaba, diyorum bulamıyorum.
Bana yardım eder misiniz demiş. Salyangoz da tabii ki de ben bunun için varım demiş. Sonra yılanın kenarında sohbet edip gide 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 gitmişler. Ve sonunda yola varmışlar. Sonra demiş ki şuradaki iki tatlış kurbağa seni götürecek demiş. Sonra Şirin de kabul etmiş ve kurbağalarla yoluna yoluna ilerlemiş. Ve evini bulmuş. Çok özlemiş annesini, Ponçi'yi, herkesi çok özlemiş. Kızasını görünce de mutluluktan sevinçlere kapılmış. Ama hepsi bir rüyaymış. Sonra da rüya, ay rüya diyorum, Şirin öyle şeyleri gördüğü için ve salyangoz öyle şeyler yaptığı için çok üzülmüş. Ve burada da hikayem bitti.